Merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan Bulat, fizik öğretmeniyim. Tekrardan Fizik Evim kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar artık iş güç enerjiyi noktalayacağız. Konumuz enerjinin korunumu. Enerjinin korunumuna biraz arkadaşlar detaylı bir şekilde değineceğim. T Y T'de eksik bir bilgi kalmamış olacak. Hemen başlayalım. Bir de arkadaşlar kanalıma abone olup yorum yaparsanız beni mutlu edersiniz. Evet, konumuz enerjinin korunumu arkadaşlar. Mekanik enerjinin korunumu. Sürtünmeli ve sürtünmesiz ortamlarda mekanik enerjinin korunumundan bahsedeceğiz. Önce sürtünmenin önemsenmediği ortamlarda arkadaşlar ki, e, mekanik enerjinin korunumundan bahsedelim. Eğer sürtünme yoksa, sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemlerde dışarıda etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfırdır ve cismin üzerinde yapılan iş, yani enerjideki değişim sıfır olur. Dolayısıyla mekanik enerji korunur arkadaşlar. Bu kısmı adımız gibi bileceğiz. Eğer sürtünme sıfırsa, yani sürtünme yoksa mekanik enerji korunur. Sistemin mekanik enerjisi korunuyor arkadaşlar. Yani hep aynı değerde. Diyelim ki E bu arada mekanik enerjiyi nasıl buluyorduk? Kinetik enerji ile sistemin sahip olduğu kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamı değil miydi? E dolayısıyla sürtünme yoksa işte bu mekanik enerji ile e, kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamı sabittir arkadaşlar. Yani diyelim ki sistemin mekanik enerjisi yüz ise ve sürtünme yoksa cisim her noktadan geçerken mekanik enerjisi hep yüzdür arkadaşlar. Tabii kinetik enerjisi, potansiyel enerjisi değişebilir. E, diyelim ki kinetik bir şeyler oldu soruda, kinetik enerjisi on azaldı. Buradaki eksilik azaldığı anlamına geliyor arkadaşlar. Kinetik enerji on azalıyorsa demek ki potansiyel on artmıştır. Ki e, mekanik enerji sabit kalabilsin. Ya da diyelim ki soruda bir şeyler oldu. Kinetik enerjisi elli arttı. Kinetik enerji elli artıyorsa demek ki potansiyel enerji elli azalmıştır diyebiliriz. Yani sürtünme yoksa mekanik enerji her daim korunur arkadaşlar. Şimdi diyelim ki iki H yüksekliğinden serbest bırakılan bir cismi inceleyelim arkadaşlar. Şimdi bu cisim iki H yüksekliğinden serbest bırakılırsa ne olur? Aşağıya doğru inmeye başlar. Aşağıya doğru inerken ne olur? Hızlanır. Hızlanacağı için ne olur? Kinetik enerjisi artar ve aşağı indikçe yüksekliği azaldığı için de potansiyel enerjisi azalır diyebilir miyim? Bakın potansiyel enerjisi azalır, kinetik enerjisi artar. Ve sürtünme olmadığı için arkadaşlar şu anda sürtünme sıfır. Sürtünmesiz ortamda bu cisim serbest bırakılıyor. Sürtünme olmadığı için mekanik enerji de korunur arkadaşlar. Yani cismin K'daki mekanik enerjisi, L'deki mekanik enerjisi ve M'deki mekanik enerjileri birbirine eşittir. Buna dikkat edin.
Peki cismin K noktasındayken serbest bırakıldığı için serbest bırakıldığı için kinetik enerjisi sıfırdır, doğru mu? Potansiyel enerjisi nedir? Kütlesine M demişiz. iki H yüksekliğinden bırakıldığı için potansiyeline iki M G H deriz ve bunların toplamı bize mekanik enerjiyi veriyordu. Ve bakın K'daki mekanik enerji iki M G H. Yani K'daki mekanik enerji iki M G H ise cisim L'den geçerken de mekanik enerjisi iki M G H'tır. M noktasında yere çarptığında da mekanik enerjisi iki M G H'tır. Peki L noktasına geldiğinde bakın yükseklik ne kadar, yere olan yükseklik H kadar. Dolayısıyla potansiyeli M G H'tır. Mekaniğinin iki M G H yapabilmesi için demek ki L'deki potansiyel, L'deki kinetik enerji M G H kadardır. M G H, M G H, iki M G H yapar. Yani ne oluyor bakın, H kadar düştüğü için ne oluyor? M G H kaybediyor. İşte bu kaybettiği M G H kinetik enerjiye dönüşüyor. Yani burada bir bölü iki M çarpı buradan geçerkenki hızına V L demiş ya, V L'nin karesi, işte bu M G H kadardır. Mesela bana der ki L'de, L'den geçerken kinetiği ne kadardır? M G H kadardır diyeceğim. Çünkü L'deyken potansiyel M G H, e, mekanik iki M G H olması için L'de, L'den geçerken kinetiğinin M G H kadar olması gerekiyor. Peki geliyorum M noktasına. M noktasında artık bu cisim yere çarptı. Boyutları da önemsiz olduğu için potansiyel enerjisine sıfır diyebilirim. E, mekanik enerjinin iki M G H olması için demek ki bu cisim yere çarptığında kinetik enerjisinin iki M G H olması gerekir. Zaten şöyle de düşünebilirsiniz. Aşağı düşünce ne yapıyor? iki M G H kaybediyor potansiyel olarak. İşte bu kayıp neye dönüşüyor? Kinetik enerjiye arkadaşlar. Burada yere çarpma hızı var ya. Evet, bu şekilde söyleyebiliriz. Unutmayın, e, sürtünme yoksa her noktada mekanik enerjiler eşittir. E, kinetik potansiyele dönüşebilir, potansiyel kinetiğe dönüşebilir. E, ama mekanik enerji yani toplamlarında herhangi bir değişiklik olmayacak. Peki devam ediyoruz. Sürtünmesiz bakın yine yollarda şekildeki gibi K noktasından V bir hızıyla geçen cisim M noktasından V iki hızıyla geçtiğinde. Şimdi burada ne oluyor ondan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi biz bu cismi bıraktığımız zaman V bir hızıyla attığımız zaman bu cisim L noktasından da geçecek mi? Bakın şu yörüngeyi izleyecek. L'deki hızına da ne diyelim? V üç diyelim hadi. Sonra ne yapmış? Bakın M'ye gelmiş. M'den geçerkenki hızına da V iki demiş. Yani hızlarımız V bir, V iki ve L'deki hızına da V üç dedik. Şimdi burada sürtünme olmadığı için arkadaşlar bir kere mekanik enerjiler her noktada eşittir diyeceğim. Yani burada e, mekanik enerjileri kıyaslamam sorulursa bana Her üç noktada da, yani K'daki de, L'deki de, M'deki de eşittir arkadaşlar. Bakın. Çünkü sürtünme yok. Sürtünme olmadığı için mekanik enerji korunacak. Peki burada ne oluyor? Cisim K'dan L'ye gelirken potansiyel kaybediyor. İşte bu kaybettiği potansiyel neye dönüşüyor? Yere geldiğinde kinetiğe. Demek ki K'dan L'ye giderken buradan buraya geldiği zaman potansiyel enerjisi azalıyor. Kinetik enerjisi artıyor diyebiliriz. Burada da ondan bahsediyor. Şimdi tam tersi cisim L'den M'ye gelirken ise arkadaşlar bu sefer ne, ne oluyor? Yukarıya doğru çıktığı için cismin L'den M'ye gelirken yukarıya doğru çıktığı için potansiyel enerjisi artıyor. Kinetik enerjisi ne oluyor arkadaşlar? Azalıyor. Burada da ondan bahsetmiş. Peki burada hızlarını yorumlasa ne deriz arkadaşlar? Hızları bakın V üç en büyük diyebilir miyim? Sonra V ikidir. V bir ise burada en küçüktür değil mi? Çünkü ne kadar yere yaklaşıyorsa o kadar potansiyel kaybedip kinetik enerjiye dönüşüyordur. Kinetik enerjisi büyükse de hızı da büyük olur. Burada en büyük kinetik enerji L noktasında, sonra M noktasında, en düşük kinetik enerji ise K noktasındadır diyebiliriz. Evet, devam ediyoruz. Sürtünmesiz yine arkadaşlar, sürtünmesiz yollarda K noktasından serbest bırakılan cisim yayı maksimum sıkıştırdığında. Şimdi maksimum sıkıştırma ne demek arkadaşlar? Yani cisim sıkıştırdıktan sonra artık duruyor demek. Yani maksimum sıkıştırmada cismin hızı sıfır olur. Çünkü sıfır olmazsa sıkıştırmaya devam eder. E, dolayısıyla burada bu cismin nesi var? Sadece potansiyeli var. M G H. İşte bu M G H yayı maksimum sıkıştırdığı zaman neye dönüşüyor? Esneklik potansiyel enerjisine dönüşüyor. Yani burada potansiyel enerji E yaya dönüştü. Esneklik potansiyel enerjisine dönüşüyor arkadaşlar. E, potansiyel enerjiyi nasıl buluyorum? M G H. E, esneklik potansiyel enerjisini nasıl buluyordum? bir bölü iki K X kare. İşte bunları birbirine eşitlediğinizde size X'i mi soruyor, H'ı mı soruyor bilinmeyeni buradan bulabilirsiniz. Devam ediyoruz. Gelelim sürtünmeli ortamlarda enerji korunumu. Sürtünmeli sistemlerde mekanik enerjinin bir kısmı ya da tamamı ısı enerjisine dönüşür. Dolayısıyla arkadaşlar bu ne demek? Sürtünme sıfırdan farklıysa, yani sürtünme varsa sistemin mekanik enerjisi azalır arkadaşlar. Çünkü bir kısmı ısıya dönüşür. Isıya. Peki biz ısı enerjisini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Birinci videoda bahsetmiştik. Isı enerjisini W S ile gösteriyorduk. Sürtünmenin S'si sürtünme kuvveti çarpı yer değiştirmeden buluyorduk. Sürtünme kuvveti çarpı sürtünmeli yolun uzunluğu yaparsanız siz burada sürtünme kuvvetinin yaptığı İşi bulursunuz. Dolayısıyla ısıya dönüşen enerjiyi bulursunuz. Diyelim ki K noktasından V bir hızıyla fırlatılan cisim şurada L M yolu sürtünmeliymiş. Sürtünmeli kısma delta x ya da sadece x de diyebiliriz. E, sürtünmeli kısma girdiği için cismin hızı azalır. Bir kere burada V birin V ikiden büyük olacağını görebilmemiz lazım. Çünkü cisim sürtünmeli bir yüzeye girdi. Sürtünmeli bir yüzeye girdiği için burada ısı kaybı var. Isı kaybından dolayı enerjisi azalacak. Azaldığı için de hızı düşmüş olacak. Peki burada enerji dönüşümü yaparsak ne olur arkadaşlar? Bizim ilk enerjimiz, yani burada K'daki enerji neye dönüşüyor? Bir kısmı ısıya, bir kısmı da M'de kinetik enerji olarak aktarılıyor, kalıyor. Şimdi K'daki kinetik enerjisi ne kadar? bir bölü iki çarpı M çarpı V bir kare değil mi? İşte bu neye dönüşüyor? Bir kısmı ısıya, yani ısı enerjisi. Isı enerjisini de nasıl buluyorduk? F sürtünme çarpı sürtünmeli kısmın uzunluğu delta x artı bir de M'den geçerken hızı olduğu için bir de kinetik enerjimiz var. bir bölü iki çarpı M çarpı V ikinin karesi diyebiliriz arkadaşlar. Ve unutmayın, ısıya dönüşen enerji, yani sürtünme kuvvetinin yaptığı iş daima eşitliğin sağına yazılır. Hiçbir zaman ısıya dönüşen enerjiyi sol tarafa yazamayız. Sol tarafa yazarsak eksili yazmamız gerekir. Eksiyi bu tarafa atarsanız zaten yine artı olur. Çünkü ısıya dönüşen enerji benim sahip olduğum enerji değil, benden çalan enerjidir. Dolayısıyla eşitliğin sağ tarafına yazarsanız sıkıntı çekmezsiniz. Evet, örnek sorularla yolumuza devam edelim. Sürtünmelerin önemsiz olduğu sistemde M kütleli bir cisim şekilde görüldüğü gibi K hizasından bırakılıyor. Bakın, serbest bırakılıyor. Şimdi bu cisim L'ye gelirken ne oluyor arkadaşlar? K'dan L'ye gelirken hızına V diyelim. Hızlanacak mı? K'dan L'ye gelirken hızlanacağı için kinetik enerjisi ne olur? Artar. Peki neden artıyor? Aşağı doğru indiği için potansiyel kaybediyor. İşte potansiyel enerjisi azalıyor. Ne kadar azaldıysa işte bu cisme kinetik enerji olarak aktarılıyor. Ve sürtünme olmadığı için de ne oluyor arkadaşlar? Sistemin mekanik enerjisi sabit kalır. Yani burada mekanik enerji kinetikle potansiyelin toplamıydı. Bu sabit kalacak çünkü sürtünme yok arkadaşlar. Kinetik enerji artıyor. Arttığı oranda e, ne oluyor? Potansiyel enerji azalıyor. Yani bu elli artıyorken bu elli azaldığı için mekanik enerji sabit kalıyor. Şimdi yargılara bakalım. Demiş ki K L arasında cismin yer çekimi potansiyel enerjisi azalmıştır. Evet, azalacak dedik.
iki. Cismin L'deki mekanik enerjisi K'daki mekanik enerjisinden büyüktür diyor. Hayır, mekanik enerji sabittir dedik. Korunur. Yani K'daki mekanik enerji L'dekine eşittir. Cisim K'dan L'ye gelirken kinetik enerjisi artar. Evet, zaten hızlanmaya başlayacağı için kinetik enerjisi artacağını zaten burada da söyledik. E, cevabımız ne oldu arkadaşlar? bir ve üç diye tarihin tozlu sayfalarına gömülür. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuz, düşey kesiti şekilde gibi olan yolun K noktasından V hızıyla atılan cisim sürtünmeli L M yolunu geçerek N noktasına ancak çıkabiliyormuş arkadaşlar. Ancak çıkabiliyor demek ne demek? Yani N noktasına geldiğinde bu cismin hızı artık sıfır oluyormuş. Buna göre hangileri tek başına azaltılırsa cisim N noktasından daha yukarıya çıkabilir? Şimdi arkadaşlar bizim elimizde neyimiz var? Kinetik enerjimiz var. Bu kinetik enerji ne oluyor arkadaşlar? Bakın burada sürtünmeden dolayı ısıya dönüşür mü? Ve sonra N noktasına kadar çıkabildiği için bir de burada potansiyel enerji kazanır mı? Yani bizim elimizde bir kinetik enerji var ve bu kinetik enerjinin bir kısmı ısıya, bir kısmı da e, potansiyel enerjiye dönüşüyor mu? Bakın burada kinetik enerjisi yok. Çünkü e, ancak çıkabiliyor dediği için hızı sıfırdır. Yani benim kinetik enerjimin bir kısmı ısıya, bir kısmı da potansiyel enerjiye dönüşmüştür. E, o zaman daha yukarı çıkabilmesi için, bakın daha yukarı çıkabilmesi için bizim ne yapmamız lazım? Ya ısıya dönüşen enerjiyi, yani kayıpları azaltmalıyım ya da başlangıçtaki kinetik enerjiyi arttırmalıyım. Doğru mu? Yani yapılacak iki seçenek var. Benim e, potansiyel enerjiyi arttırmam lazım. Değil mi? Potansiyel enerjim artarsa ne olur? Daha yukarıya çıkabilirim. E, potansiyel enerjimin artması için de ne yapabilirim? Ya ısıyı azaltmalıyım. Çünkü kayıp az olursa e, daha çok enerji kalır bende. Daha çok enerjiyle daha çok yukarıya çıkabilirim. Ya da başlangıçtaki kinetik enerjim ne kadar büyük olursa, çünkü burada kaybedeceğim ya, e, başlangıçta ne kadar çoksam burada kaybettikten sonra üzerimde yine daha çok bir enerji kalır ilk duruma göre ve daha yukarıya çıkabilirim. O zaman bakın ikinci yargıda demiş ki L M yolunun uzunluğu. L M yolunun uzunluğunu ben azaltırsam ne olur? Isıya dönüşen enerji azalmış olmaz mı? E, ısıya dönüşen enerji azalırsa e, ka- kaybım az olacağı için daha yukarıya çıkabilirim. L M aralığındaki sürtünme katsayısı. Şimdi ben sürtünme katsayısını azaltırsam o zaman ısıya dönüşen enerjim de azalmaz mı arkadaşlar? Sürtünme katsayısı az olursa e, sürtünme kuvveti az olur. E, sürtünme kuvveti azsa e, daha az miktarda enerji kaybederim. Dolayısıyla daha yükseğe çıkabilirim. Peki cismin kütlesine bağlı mıdır? Şimdi arkadaşlar şu ifadeleri bir açalım. Kinetik enerji ne demekti? bir bölü iki m v kare değil mi? Isıya dönüşen enerjiyi nasıl buluyorduk?
Isıya dönüşen enerjinin formülü F sürtünme çarpı L M yolu değil mi? L M yolunun uzunluğu. Şimdi ısıya dönüşen enerji sürtünme kuvveti neydi? K çarpı N değil mi? N de şu anda M G kadar değil mi? Yani sürtünme kuvveti K M G, bakın. K M G çarpı bir de ne var? L M yolunun uzunluğu var. Artı potansiyel enerji de M G H değil mi? Bakın şu denklemi açtık. Ve açtığımızda dikkat edin. Bakın Allah'ın hikmetine ki kütleler sadeleşiyor. Yani kütleye bağlı değildir arkadaşlar. Kütleler sadeleşiyor. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olarak bulundu. Evet, güzel bir soru tarzıydı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Üçüncü soru. Düşey düzlemde K noktasından serbest bırakılan cismin M noktasından geçerken yere göre potansiyel enerjisi E M, N noktasından geçerken kinetik enerjisi E N'dir. Buna göre E M bölü E N oranı nedir? Sürtünme yok diye de belirtmiş. Şimdi arkadaşlar sürtünme yoksa ne dedik? Mekanik enerji korunacak mı? Yani bu cismin K'dan da L'den de M'den de N'den de P'den de geçerken mekanik enerjileri hep aynı değerde. Şimdi bu cismin K noktasındayken potansiyeli ne kadar, kinetiği ne kadar ve mekanik enerjisi ne kadar bulalım. Ve mekanik enerji de neydi? Kinetikle potansiyelin toplamıydı değil mi arkadaşlar? Şimdi burada cismin K'dayken bu arada serbest bırakılıyor. Kinetik enerjisi sıfır. Peki potansiyel enerjisi ne kadar? Bakın bir, iki, üç, dört, beş H'tan dolayı beş M G H diyebilir miyim? O zaman bunların toplamı bana mekanik enerjiyi veriyor. O zaman benim mekanik enerjim ne kadarmış? beş M G H'mış. O zaman kural belli. L'den de geçerken benim mekanik enerjim beş M G H, M'den de N'den de geçerken hatta P'den de geçerken benim mekanik enerjim hep beş M G H olacak. Bakın buralarda bizim enerji, e, mekanik enerjimiz beş M G H. Çünkü sürtünme yok. Peki L'deyken bakın potansiyelimiz ne kadar? L'deyken bir, iki, üç, dört H'tan dolayı dört M G H potansiyel var. E, toplamlarının beş olması için o zaman kinetiğin ne olması lazım? bir M G H. Peki M'den geçerken bakın üç H var. Yani potansiyelim üç M G H. E, toplamlarının beş M G H olması için demek ki M'deki kinetiğin iki M G H olması gerekir. Geliyorum N noktasına. N'deyken bakın potansiyel iki H'tan dolayı iki M G H artı toplamlarının beş yapması için o zaman kinetiğin üç M G H olması gerekir mi? Bakın sorulanları bulduk zannımca. Bana demiş ki M noktasından geçerken yere göre potansiyel enerjisi E M. Şimdi M noktasındaki potansiyel enerjisine E M demiş. Biz E M'yi ne bulduk? M'deki potansiyeli bakın üç M G H bulmadık mı? üç M G H diye yazdım. Bölü. Şimdi gelelim N'ye. N noktasından geçerken kinetik enerjisi. N noktasından geçerken bakın kinetik enerjisi de üç M G H değil mi? İşte biz bunları birbirine bölersek cevabımız bir gelmiş olur. Evet, umarım anlatabilmişimdir. Dördüncü soru. Düşey kesiti şekildeki gibi olan sürtünmesiz yolun K noktasından serbest bırakılan cisim L noktasından V L hızı ile geçip yayı maksimum X kadar sıkıştırabiliyor. Yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bakın burada hızımız sıfır olduğuna göre kinetik enerjimiz yok. Sadece burada potansiyel enerjimiz var mı? Yani başlangıçta potansiyel var. Peki bu nerede? K noktasında. L noktasına geldiğinde bakın sadece hızı var. O zaman ne olacak? Kinetiğe dönüşecek mi? Ve bakın şuraya da M noktası diyelim. M noktasına geldiğinde de bakın maksimum x kadar sıkıştırıyormuş. Bakın maksimum x kadar cisim buraya geldi. Yayı ne yapsın? X kadar sıkıştırsın. Maksimum sıkıştırıyorsa bu nedir? Artık duruyor demek değil midir? Çünkü durmasa sıkıştırmaya devam eder. E maksimum sıkışmada demek ki cisim duruyor. Yani ne oluyor arkadaşlar? Buradaki kinetiğin tamamı da esneklik potansiyel enerjisi olan E yaya yani bir bölü iki K X kareye dönüşüyor. Ve ne dedik arkadaşlar? Sürtünme olmadığı için mekanik enerji korunur. Diyelim ki benim mekanik enerjim yüz ise K'dayken L'den geçerken de yüz, M'den geçerken de yani yayda depoladığı enerji de yüzdür diyebiliriz. Demiş ki K L arasında cismin mekanik enerjisi artar. Hayır, mekanik enerji korunur dedik. Bir yanlış. K L arasında cismin potansiyel enerjisi azalır. E, K L arasında ne oluyor? Aşağı indiği için potansiyel enerji azalıyor ve tamamı kinetiğe dönüşüyor zaten. Az önce söyledik. Potansiyelin tamamı kinetiğe dönüşüyor. Potansiyel enerjisi azalır. Bu ifade doğru. Yaya aktarılan esneklik potansiyel enerjisi cismin L noktasındaki kinetik enerjisine eşittir. Evet, mekanik enerji korunur dedik ya. Başlangıçta mekanik enerjim yüz ise potansiyelden dolayı e, bu kinetiğe dönüşüyor. Sonra tamamı E yaya dönüşüyor. E, dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Cevabımız iki ve üç gelmiş oldu. Evet, beşinci soru. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde hareket eden cisim yayı en fazla elli santimetre sıkıştırmaktadır. Hızını soruyor. Şimdi ne var arkadaşlar? Benim elimde kinetik enerjim var hızımdan dolayı. E, yayı sıkıştırdığı için de ne oluyor? E yaya dönüşüyor mu? Ve en fazla dediğine göre demek ki artık burada cisim duruyor. Hızım sıfır. Yani bizim kinetik enerjimiz neye dönüşüyor? E yaya dönüşüyor. Kinetik enerjim neydi? bir bölü iki mv kare. E yay neydi? bir bölü iki k x kare. bir bölü ikiler birbirini götürdü.
Kütleyi bakın dört kilogram olarak vermiş. Çarpı V kare eşittir K çarpı X kare. K üç bin iki yüz çarpı X kare. Şimdi dikkat edin, santimetre vermiş. Metreye çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. elli santim nedir? bir bölü iki metre değil midir? E, dolayısıyla buraya bir bölü ikinin karesi yazacağız arkadaşlar. Uzaklık daima metredir. Dolayısıyla şunları bir patlatalım. V kare eşittir. üç bin iki yüz ile dördü sadeleştirdim. sekiz yüz. bir bölü ikinin karesi bir bölü dört yapar. sekiz yüz bölü dörtten iki yüz geldi. Doğru yaptık değil mi? üç bin iki yüz ile dördü sadeleştirdik. sekiz yüz, bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. E, V kareyi iki yüz bulduk. O zaman V ne olur? Kök iki yüz olmaz mı? O da kök dışına nasıl çıkar? on kök iki diye çıkmış olur. Cevabımız on kök iki metre bölü saniye. Evet, gelelim verim kavramına arkadaşlar. Bir sisteme, bir sistemde yapılan işin harcanan enerjiye oranına arkadaşlar verim denir. E, verilen enerji, şimdi sisteme biz her zaman enerji verdiğimiz zaman sistem onun tamamını alamaz. Yani bir kısmını alır, buna alınan enerji. Bir kısmı da arkadaşlar amaç dışı kullanılır. İşte bu nedir? Tabii ki de ısıdır arkadaşlar. Bir kısmı ısıya dönüşür. Isıya dönüşeceği için de biz buna amaç dışı kullanılan enerji deriz. Ve dolayısıyla bir kısmı amaç dışı kullanıldığı için, yani ısıya dönüştüğü için bir sistemin verimi hiçbir zaman yüzde yüz ya da yüzde yüzden büyük olamaz arkadaşlar. Çünkü ne dedik? Amaç dışı kullanılan bir enerji vardır. Mesela siz diyelim ki sisteme verilen enerji iki yüz jül olsun. Ne oluyor? Sistem e, amaç dışı kullanılan enerjiden dolayı sistemin aldığı enerji azalıyor. Yani diyelim ki ellisi ısıya dönüşüyor. E, iki yüz verdim, ellisi ısıya dönüştü. Alınan enerji yüz elliye düşmüş oluyor. Yani iki yüz verdik, sistem bunun yüz ellisini kullandı. Dolayısıyla verim hiçbir zaman yüzde yüz veya yüzde yüzden büyük olamaz. Çünkü sürtünmesiz bir sistem yok. Yani yeryüzünde sürtünmesiz bir sistem olmadığı için verim asla yüzde yüz ya da yüzde yüzden büyük olamıyor. Ve amaç dışı kullanılan enerji bu nedir arkadaşlar? Isıdır değil mi? Enerji azaldıkça verim artar. Yani siz burada ısıyı azaltırsanız, bakın azaldıkça diyor. Siz burada e, kaybedilen yani ısı enerjisini azaltırsanız ne olur? Sistemin verimi artmaz mı? Yani elli değil de ısıya dönüşen enerji yirmi ise o zaman ne olur? Alınan enerji yüz seksen olur. iki yüzden yüz elliden yüz seksene çıkmış oldu. iki yüz verdim, yirmisi ısıya dönüştü, yüz seksen kaldı. Dolayısıyla verim artmış oldu.
Verimi bulmanın arkadaşlar hesaplamanın üç farklı yöntemi var. Herhangi birinden gidebilirsiniz. Sistemin yüzde verimini hesaplamak için birinci yol yapılan işi harcanan enerjiye bölüp yüzle çarptığınız takdirde yüzde verimi bulabilirsiniz. Ya da sistemin aldığı enerjiyi sisteme verilen enerjiye, bakın alınan enerji bölü verilen enerji yapıp yüzle çarptığınızda yine yüzdesini bulabilirsiniz. Ya da sistemden alınan gücü sisteme verilen güce bölüp yüzle çarptığınız takdirde siz ne yapıyorsunuz? Yüzde verimi bulabiliyorsunuz. Yani alınan enerjiyi verilen enerjiye, yani alınan kısımdaki enerjiyi verilen kısımdaki enerjiye bölüp yüzle çarpıyoruz. Dikkat ederseniz alınan enerji daima verilen enerjiden küçüktür. Neden? Çünkü bir kısmı amaç dışı kullanılacak, ısıya dönüşecek. O zaman siz bu formülden giderseniz paya yazdığınız değer daima paydadan küçük olur. Eğer karıştırırsanız arkadaşlar büyük olanı paydaya yazıyorsunuz, küçük olanı paya yazıyorsunuz. Mesela alınan enerji bölü verilen enerjiden gideceksiniz. Verilen alınandan büyüktür çünkü bir kısmı ısıya dönüştüğü için alınan enerji azalıyor. Ya da buradan gidersiniz, yapılan iş bölü harcanan enerjiden, yapılan iş harcanan enerjiden küçüktür. Ya da sistemden alınan gücü sisteme verilen güce bölecekseniz alınan güç verilen güçten küçüktür. Yani alınan kısmı küçük, verilen kısmı büyüktür diyebiliriz. Evet, bir örnek soruyla pekiştirelim. Bir elektrik motoruna verilen enerji miktarı ve bunun sonucunda amaca uygun olmayan enerji miktarı şemadaki gibidir. Buna göre elektrik motorunun verimi yüzde kaçtır diye soruyor. Şimdi bakın sisteme ne kadar enerji verilmiş? bin altı yüz. Amaca uygun olmayanı ne kadar? Bakın dört yüz. Yani bu neye dönüşmüş? Isıya dönüşmüş. E ben bin altı yüz verdim. dört yüzü ısıya dönüştüyse geriye ne kadar kaldı? bin iki yüz. Demek ki amaca uygun, yani alınan enerji bin iki yüzmüş. E o zaman yüzde verimi bulabiliriz değil mi? Neydi? Alınan enerjiyi verilen enerjiye bölüyorum. Alınan enerji bin iki yüz, verilen enerji bin altı yüz. bin iki yüzü bin altı yüze bölüp yüz ile çarpıyorum yüzdesini bulmak için. İki sıfırlar gitti. on iki ile on altıyı sadeleştiriyorum. üç bölü dört kaldı. Ve bakın üç bölü dördü yüz ile çarparsanız ne yapar? yüzde yetmiş beş yapar verim. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. bin altı yüz verdim. dört yüzü ısıya dönüştü. Kaçta kaçı? Bakın dört yüz bin altı yüzün dörtte biri. Yani dörtte birlik bir kayıp var. E dörtte birlik bir kayıp varsa geriye ne kadar kalır? üç bölü dört kalır. E üç bölü dört nedir? yüzde yetmiş beş değil midir? Bu şekilde de hesaplayabilirsiniz. Ve geldik enerji kaynaklarına, son kısım. Ee, ilk öğretimden de bildiğiniz üzere arkadaşlar yenilenemez enerji kaynakları ve yenilenebilir enerji kaynakları olmak üzere iki çeşit enerji kaynağı var. Ee, tükendikten sonra kendini yenileyemiyorsa biz buna yenilenemez enerji kaynakları diyoruz. Ve bunlar fosil yakıtlarla nükleer enerjidir. Fosil yakıtlar nedir arkadaşlar? Odun, işte kömür, işte petrol, doğalgaz, bunlar fosil yakıtlara örnektir. Ee, ve arkadaşlar yenilenemez enerji kaynaklarında verim düşüktür. Yenileyemediği için kendini verim düşüktür. İşte çevreye zararları vardır. Yenilenebilir enerji kaynakları arkadaşlar güneş enerjisi, rüzgar enerjisi, hidrojen enerjisi, biyokütle, hidroelektrik, jeotermal, dalga ve gelgit enerjisi. Bunlar tükendikten sonra tekrar kendini yenileyebildiği için yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Verimleri yüksektir arkadaşlar ve çevreye e, zarar çevreye zararlı değildir. Verimleri yüksektir diyebiliriz. Bunları zaten ortaokuldan beri duyduğunuz, bildiğiniz şeyler olduğu için de üzerinde çok durmayacağım ve mekanik enerjinin korunumunu burada noktalıyoruz. İş güç enerji ünitesini komple bitirdik. Bir dahaki ünitemiz ısı, sıcaklık, genleşme olacak. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.